Teknoloji Dünyasından herkese merhaba. Bu videoda sjcam dört bin Air aksiyon kamerayı beraber inceleyeceğiz. Bu aksiyon kameranın dört K otuz F P S çekim yapabildiği söylenmekte. Ancak bu tarzda ucuz, daha doğrusu uygun fiyatlı aksiyon kameraların genellikle bu söyledikleri performansı, yani tamam dört K otuz F P S çekiyor ama görüntü bakımından çok böyle tat verecek bir dört K olmuyor genellikle bu. İlk etapta kutu içeriğinden neler çıkacak, ardından da aksiyon kameranın testini beraber yapacağız. Bu arada her bir menüyü de size tek tek göstereceğim. Akabinde de hem sesli bir kayıt hem de fotoğraf çekimlerini bu kamera üzerinden gerçekleştireceğim. Bu arada bunu kullanabilmek için bir micro S D kartı ihtiyacınız var. Micro S D kart olmadığı takdirde kullanımı maalesef ki mümkün değil. Ayrıca bu Wi-Fi bir kamera, yani isteyecek olursanız telefonunuza bir uygulama yüklediğinizde aksiyon kamerayı telefonunuza bağlıyorsunuz aynı Wi-Fi ağından. Siz görüntüyü anlık olarak telefondan da görebiliyorsunuz. Ayrıca bunu araç içi kamerası, kask kamerası olarak da pek tabii ki kullanabilirsiniz. Şimdi içerisinden çıkacak olanları şöyle göstermeden önce şu kısmı bir okuyalım. Bu arada çalışma süresiyle ilgili herhangi bir şey bilmiyorum. İlk kez daha sizlerle birlikte kutu açılışı yapacağım. Burada dört K otuz F P S bir kayıt alabildiği, ayrıca otuz metre water resistance özelliği olduğu yazmakta. Suya karşı dayanıklılık zımbırtısı da bunun içerisinde. Wi-Fi olduğu zaten burada yazıyor. Onun haricinde de bu kısımda başka bir şey var mı bakıyorum. yüz yetmiş derecelik bir açıyla çekim yapabiliyormuş. Gerçekten geniş bir açı. Video dört K otuz F P S, iki nokta yedi K otuz F P S, bin seksen p otuz F P S ve altmış F P S değerinde de çekim yapabiliyor. Ayrıca yedi yüz yirmi p'de de yüz yirmi, altmış ve otuz F P S değerlerinde çekim yapabildiği yazmakta. Bu arada ben bunun mikrofonunu daha öncesinde bir videoda görmüştüm. Gerçekten berbat. Biraz sonra zaten çekim yaparken aynısıyla siz de karşılaşacaksınız. Yani bununla bir ses kaydı değil de sadece görüntü almak için bence kullanabilirsiniz. H iki yüz altmış dört biçiminde formatında bir kayıt alıyor. Bu arada Move formatında. U S B iki nokta sıfır ile çalışıyor gibi gibi şeyler yazılmış. Şimdi içerisinden çıkanları şöylece göstereceğim. Pek tabii ki ilk etapta aksiyon kamera içerisinden çıkıyor. Aksiyon kamera bu şekilde bir suya karşı dayanıklı ekipman içerisinde karşımıza geliyor. Aksiyon kameraya yakından bakacak olursak üst tarafında şöyle görmüş olduğunuz gibi bir tane tuş, ön tarafında bir tane tuş ve ardından yan tarafında da U S B ve micro H D M I giriş bulunmakta. Şuradaki üst tarafından açılıyor. Açıldıktan sonra bu şekilde aksiyon kamera önümüze çıkıyor. Şöyle gördüğünüz gibi ön tarafında dört K Wi-Fi sjcam yazıyor. Burada bir mod tuşu var. Hem açma kapatma hem de modlar arasında geçiş yapılmasına olanak sağlayan tuş olmuş oluyor. Ayrıca üst tarafında bir ok tuşu var. Ok yazan tuş. Burada bir ufak mini ekran. Alt tarafında da bataryayı görebileceğimiz bir kısım var. Ayrıca burada hafıza kartı, micro U S B ve micro H D M I girişleri gördüğünüz gibi bulunmakta. İçerisinden çıkan diğer ekipmanlara şöylece bir bakacak olursak Gayet doldurulmuş içerisi. Gerçekten bir sürü şey var. Bu arada içerisinden şöyle, e, sjcam yazan stickerlar da çıktı. Bunları da kenara alıyorum. Şimdi diğer bütün aksiyon kameralarda olduğu gibi çeşit çeşit ekipmanlarla birlikte geliyor. Ben bunların hepsini masanın üstüne dizip sizlere tek tek göstereceğim. Ee, şarj kablosu micro U S B, bu birçok kişiyi üzebilir maalesef. Çünkü yenilikçi bir şey değil. Artık biliyorsunuz tamamıyla Type-C'ye, hatta Lightning, e, şeylere, kablolara geçmiş durumdayız. Ama bu cihazda micro U S B kullanılmış. Bu arada eski bir cihaz, yeni bir cihaz değil. İçerik bakımından kutu içeriğini gerçekten zengin tutmuşlar. Bir sürü parça var burada. Çeşit çeşit her yere uygun farklı farklı parçalar bulunmakta. Bisiklet için, kask tepesi için, su altı için, e, ne bileyim yani her şey için bir parça var burada. Yalnız burada tek bir eksik var. Benim gördüğüm kadarıyla kafa bantı yok.
Şu an dört K otuz F P S bantında bir kayıt almaktayım sjcam dört bin üzerinden. Açıkçası kameranın performansı nasıl tam olarak bilmiyorum. Bu arada hareket halinde olmaya çalışıyorum ki görüntümün ne kadar bulanıklaşıp ne kadar net olduğunu siz de görün. Kameramla aynı ışıklı ortamda çekim yapıyorum. Kesinlikle ışıkta herhangi bir oynama yapmadım. Hareket ettiğimde gördüğünüz gibi bu şekilde bir görsel ortaya çıkıyor. Nasıl oluyor açıkçası tam olarak şu an bilmiyorum. Bir kayıtta bin seksen p altmış F P S'te almak istedim. Açıkçası bir tık daha hızlı olacağını düşünüyorum ama ses kalitesinin de yine daha önceki videolarda gördüğüm gibi çok da iyi olacağını zannetmiyorum. Görüntüyü şöyle birazcık daha hareketli hale getiriyorum ki kameranın donmalarını, takılmalarını var ise birlikte görelim. Ben tabii ki sizlerle birlikte bunu göreceğim. Tabii ki sizden önce video editlerken göreceğim. Şu an iç mekanda aydınlatma hala aynı şekilde bu şekilde. Sizlere bir de açık alanda akşam saat altı civarında bir görsel sunacağım. Bunun da görüntüsünü yine beraber göreceğiz. Şu an kaydı dışarıdan alıyorum. Bakın görsel tam olarak bu şekilde. Gün ışığında kaydı böyle alıyor. bin seksen p altmış F P S'te şu an çekim yapıyorum. Bir kayıtta yedi yüz yirmi p yüz yirmi F P S'te gerçekleştiriyorum. Acaba bu nasıl? Gerçekten çok merak ediyorum. Şu an masamın üstünü sadece çekiyorum. Masanın üzerinde bulunan ne varsa şu an görüyorsunuz. Hızlı bir şekilde hareket ettiriyorum.
Şimdi bakın cihazı açacağım. Açmadan önce yalnız şu tarafından micro S D kart takacağım. Micro S D kartın doğru takım şekli şu tırtıklı olan tarafı içe bakacak şekilde. Bunu bu şekilde buraya birazcık zor yerleştiriyorsunuz bu arada. Şöyle tırnakla basıp bir çıt çıt sesi duyduğunda artık yerleşmiş oluyor. Aksiyon kamerayı açmak için şu ön taraftaki mod tuşuna basılı tutuyorum.
Gördüğünüz gibi şu an açılıyor ve ekranımıza aksiyon kameranın böyle kamerası geliyor. Bakın şimdi şurada ön tarafta bulunan mod tuşuna bir kez bastığımda on altı megapiksellik fotoğraf çekme kısmına geçiyor. Bir kez daha bastığımda burada çekilmiş olan görselleri görmenize olanak sağlayan kısma geliyor. Bu arada bunun üzerinde hem dahili bir mikrofonu hem de hoparlörü var. Bu kısma geldiğimde artık menüye gelmiş oluyorum. Buradan OK'ye basarak menüye giriyorum. Bakın burada video çözünürlük seçenekleri var. Buradan seçim gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu arada yukarı aşağı işlemini şuradan yapıyorsunuz. dört K otuz F P S gördüğünüz gibi benim az önce söylediklerimin tamamı burada var. iki nokta yedi K otuz, otuz, altmış, altmış, altmış şeklinde burada bütün çözünürlükler bulunmakta. Buradaki kısmı tikleyecek olursanız ses kaydı da gerçekleştiriyor. Eğer bunu kapatırsanız ses kaydı almayacak. Zamanlamalı video kısmını açık bırakırsanız burada bu kadar süre çeker ve bırakır. Bunu o yüzden kapalı bırakın. Döngü kayıt dediği de sürekli olarak ikişer dakikalık videolar veya üçer dakikalık videolar çek seçeneği olmuş oluyor. Bunu da açmanızı çok fazla tavsiye etmem. Bir alttaki menü video bit hızı. Bunu da süper iyi demiş. Biz de öyle bırakalım. Şimdi bir sonraki menüye tekrardan geçmek için mod tuşuna bir kez daha basıyorum ve bakın fotoğraf çözünürlük menüsüne geldi. Buradan on iki sekiz altı, on iki sekiz beş ve on altı megapiksel seçenekleri var. Zaman resim çekme diyor. Zamanlı resim çekme üç saniye, beş saniye, on saniye şeklinde gecikmeli çekimler yapabiliyorsunuz. Otomatik çekim dediği de otomatik çekim olmuş oluyor. Yörünge resimler dediği açıkçası ne bilmiyorum tam olarak. Neyse bir sonraki menüye şöyle geçelim. Burada pozlama ayarları, beyaz dengesi, görüntü döndürme gibi seçenekler var. Bu arada Wi-Fi'yi de buradan açıyorsunuz. Bakın şu altta Wi-Fi var ve burada sürüş modu seçeneği de var. Işık kaynağının frekansını buradan ayarlayabiliyorsunuz. L E D gösterge ekranın erken kapanmasını, ne kadar sürede kapanmasını, zaman filigranı gibi seçenekler hep burada. Bu kısma da geldiğimizde dil, tarih, saat ve format seçenekleri var. Bu kısımdan da tekrardan çıkıyoruz. Benim videoda bahsedeceklerim bu kadardı. Aksiyon kamera ile ilgili net görselleri zaten gördünüz. Çekim konusunda açıkçası çok başarılı olduğunu söyleyemem. Özellikle ses testinden benden yana kesinlikle kaldı. Ama yine de hani bu fiyat bandında alınabilecek bir ürün diyebilirim. Bu arada ben bundan sonraki kısımlarda artık tanıtmış olduğum ürünlerin satışını Dolap uygulaması ve Letgo üzerinden gerçekleştiriyorum. Bunların her ikisinde linkimi kanalımın hakkında kısmında linklerim kısmına yerleştirdim. Dilerseniz oradan dolabıma göz atarak satışta olan ürünlerimi görebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.